İlk haritayı e, Eternal Fire on altı beş kazanmıştı. Bu haritada acaba tahminler neler?
Evet.
Hem e, izleyicilerimiz chat'e yazabilirse bunu biz de görmüş oluruz. Hem aynı şekilde ben senin tahminini almak istiyorum şu anda. Hani bu tabii ki Eternal Fire'ın haritası. E, ilk maçın ardından şu an Eternal Fire bana daha baskın gelen isim. Bak sen neler diyeceksin?
Pozisyon bu. Tahmin ederler mi diye düşünüyorum. Acaba Calyx'e bakarlar mı? Düşük bir ihtimal gibi görüyorum ama bakalım kontrol edecekler mi? Smoke'lar, flash'lar geldi.
Yo, bakmadılar.
Aşağıya atladılar. Bakmadılar. Calyx'i kimse kontrol etmedi. Gidiyorlar. Kitchen'a kadar gidecekler ama yakında XANTARES'i yakaladılar. imor Enes'e vurdu.
Oo.
Çok iyi bir pozisyon yakaladı Sangal oyuncuları ve Sensei'in liderliğinde oldu bu. Son isim issa. Sensei biraz zorlandı.
Zorlandı gibi orada sanki.
Bir mermisi kaldı. Evet. issa karşısında dört tane Sangal oyuncusu var. Tabii ki çok zor. Hatta arkasından gelen de Mayer var. Böylece arkadaşlar ilk roundu kazanan Sangal oldu. O yüzden şansını deneyecek. Bakalım entry alırsa roundu rahatlatabilir.
Şimdi orada bir atış kaçtı. Woxic geri çekiliyor. Yarı cana kadar indirildi. imor bu arada Mayer'i yakalamayı başaran isim ama Paz'dan çok hızlı takas.
Konektörden rahatsız oldu. Short yoluna doğru bir tane smoke bıraktı. Woxic ıskalamadı. Pazı bulduktan sonra kitchen'a kaçmayı başardı. Pozisyonunu kaybedebilir Calyx. Artık yeri belli ama çok güzel bir tek attı Calyx.
Oy! Apartmanı da kontrol ediyor hemen ardından. Gaza gelmiyorlar kolay kolay. Oradan Calyx kendine bir silah alacak. Jungle'a doğru bir molotof geldi Enes'an'dan. Şimdi konektöre doğru kuruyor.
Aa, bilmiyorlar.
Oh!
Bilmiyorlar xantares.
Oh!
xantares!
Çok iyi oyun, çok iyi oyun. Iskalamıyor, hata yapmıyor xantares. Aslında yanlış hatırlamıyorsam bu maç aldıkları tek el o round muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ya yalnız Woxic'ten Sensei'ye güzel bir atış.
Enes'an'dan flash çıktı. A tarafında hareketlik başladı.
Atış denemesi kaçtı woxic tarafında. Bu esnada yalnız Mayer woxic yakalarken imor direkt takası aldı o pozisyonda pencereden. Şimdi on saniye kala, evet, C T'de atlayan bir oyuncu. Şimdi orada issa yakalıyor. Plant için vakit kalmayacak. issa ikinciyi de yakaladı. Üçüncüyü de xantares alınca tek kayıpla mükemmel bir el çıkıyor Eternal Fire'dan çünkü.
Bıraktılar. O da muhtemelen gördüğünde kaçmaya ve yavaşlatmayı oynayacak. Kaldı ki B tarafında hiçbir hareketlilik de yok.
Evet.
Yani alt yoldan ve rampadan oyunu kurmaya çalışıyorlar.
Yalnız woxic açılıyor.
woxic!
Çok güzel bir atış. Mayer'i yakalamayı başardı. Şu an yine benzer bir durum oldu bir önceki el, elle aslında. Sangal karar vermeye çalışırken Eternal Fire bir oradan entry alıyor. Yalnız Paz'dan gelen takas dört ve dörde getirdi durumu şimdi. issa smoke içerisinde bekliyor. Ayak seslerini duydu. Sangal burada A tarafına girişi gerçekleştirdi. Yalnız woxic aynı noktada bu sefer Paz'ı yakalamayı başardı. Plant'i aldı Sangal. O xantares rampadan gelirken Enes'ten güzel bir reaksiyon. İki oyuncu da Connector'da Eternal Fire tarafında. Engin'in on altı canı var.
O da Ninja'ya yakın bir konumda pozisyon almış. Woxic tahmin ediyor orayı.
Engin'in canının az olması önemli. Calyx çok dikkatli bir şekilde ilerledi. Rampadaki oyuncuyu görmek istiyordu ama Engin'i vurmayı başardı. Devamında rampadaki oyuncuyu da gördü. Şimdi defuse'a bastı. Woxic onu koruyacak. Açısını yakaladı. Woxic zaman kazanıyor ve ıskalamadı woxic. Anında koruyacak pozisyonu alması. Temiz iletişim kurdular. xantares yakın mesafede rampada Engin'i vurmayı başardı. Bu round
Tek mermi sıkma şansı oldu orada Engin'in.
Oo, biraz biraz can yakıcı oldu bu. Paz short'u vurduktan sonra Calyx smoke'tan çıkan Mayer'i yakaladı. Aslında Mayer timing istedi orada. Fakat Calyx genelde böyle pozisyonları bırakmaz. Vertigo'da da bunu görmüştük. Evet, B evde üç kişi Sangal. Yavaş yavaş Deagle'la ilerliyorlar.
Yalnız Calyx şu an oraya bakmıyor.
Flash gelecek.
Evet.
Flash gelecek. Tam bir flash peek pozisyonunda yardım gelebilir.
Yalnız flash yok ki.
Yok, uzaktan flash gelecek diye düşündüm Woxic'ten ama yardım gelmedi. Şimdi hareketlilik başladı. Calyx ilkini vurdu. İkinciyi de vurdu. Devamında Enes'e, pardon, Paz'a yakalandı.
Şimdi onu evet woxic karşılayacak.
woxic
Pas tek başına. Biraz hasar vermeyi çıkardı. xantares bu sefer A W P ile skoru bulan isim.
problem ama dokuz altı iyi bir skor.
Bu arada woxic bu sefer Palace tarafına geçen isim. Paz'ı yakalamayı başardı ki Paz yine kontrollü çıktı oraya. Arkadaşlar bu maçı Sangal'ın kazandığı takdirde. Şimdi orada bir flash peek geldi Engin'den, mükemmel spray transfer Issa'yı yakalamayı başardı. Oradan bir şekilde imor, özür dilerim, woxic çıkmıştı. Şimdi bir oyuncu yakaladı. Sensei ile karşılıklı atış denemeleri. xantares bu arada. İki oyuncu birden yakaladı. Üçüncüye de kilitlendi. Tarafında bekleyen üç isim var. Ona Andra doğru giderken xantares peekledi orayı. Anında takas geldi Paz'dan. imor da yalnız orada.
Beklerler mi? Paz bunu bekler mi? imor kaçırdı. imor tam Paz geri çekilirken timingi doğru yakalayamadı.
Bu arada
İstediği gibi olmadı. Paz kurtuldu oradan.
Paz kurtuldu. Paz arkadan middeki oyuncuyu yakalayabilecek konumda. Güzel spray kontrolü. Imor'u yakalamayı başardı Paz. dört ve üçlük Sangal avantajı var.
Aa!
Yalnız unuttukları bir yer var.
Aa!
Orası da Palace. issa oradan çıkıp iki oyuncuyu yakalayınca iki ve ikiye düştü şu an oyun. Plant de hala gelmedi Sangal tarafından. C T bekliyor Sensei şimdi.
Okey.
Calyx'i güzel yakaladı. İkinci oyuncunun da nerede olduğunu yo bilmiyor. Infosu yok.
Info yok, evet.
Güzel saklandı oraya woxic. Çok sabırlı oyun. Çok sabırlı oyun Woxic'ten. Hemen geri kaçıyor. <laughs> Tekrar mid bölgesine doğru jungle'dan geri gidecek.
Şimdi atıp C dördü kuracak. İyi ki fake'li. woxic çok açıkta. Çok dikkatsiz woxic şu an.
Çok dikkatsiz, çok rahat geldi. Yani fake ihtimalini bence düşünmeliydi.
Evet.
Biz önden bilgimizi verelim size. Calyx Mayer'i vurdu.
Güzel yakalayış.
Window'a çıktı şimdi issa yavaş yavaş Palace'tan peekleyecek. C T'deki rakibini gördü issa. woxic C dörtte geldi. Açığa kurmayı tercih ettiler. Her yerden görebilecek şekilde Firebox'ın yanına kurdular woxic.
Sangal hiç acele etmedi bu arada. Direkt beş ve dört retake'e bıraktı. Şimdi atışlar geliyor. Sensei bu sefer yakalamayı başaramadı. Yakında imor etkili. Üçüncü oyuncu da yakalıyor imor.
Geldi.
Dördü alamadı Paz. Orada bitirici vuruşu yapan isim yalnız arkasından bir oyuncu geliyor. Ondan haberi yok.
Oh!
Çok güzel bir headshot. İsa'yı yakaladı Paz.
Şu an biraz yanıyor. Dikkat etmesi lazım Eternal Fire'ın.
Oy!
Üçüncüyü de attı.
Dört!
Üçüncüyü de attı Paz.
Beş geliyor mu? Paz!
İnanılmaz. Beşinciye de çok yakın. Calyx uzaklaşmayı başardı. C dört açıkta. Paz bastı şimdi. İlki fake'ti. Calyx yavaş acele etmedi Calyx. Çok iyi zaman kazandı. Paz tekrar peekliyor ve inanılmazdı.
Oo. Eyvah. Yani ben üzüldüm biraz.
İnanılmazdı.
Ben ben üzüldüm yani Paz çünkü daha ne yapsın o round yani.
Gerçekten. Gerçekten ne yapsın? Smoke attı. Bir tane de nade geldi XANTARES'ten. Ortada aktif oyun görüyoruz. XANTARES'in nade'i isabetli bu arada, onu unutmayalım. yirmi altı canı bıraktı.
Oy oy oy.
Kalabalık var. imor ikinciyi de vurdu. Üçüncüyü xantares yakalıyor.
imor güzel para topladı orada. E, dördüncü oyuncuyu da xantares yakaladı sanıyorum ki. Beşinci oyuncu da yine Connector tarafında net info gelmemiş olsa bile Fire'la çıkıp bu roundu da Eternal Fire'a getirdi.
Çalışıyor. Yani standart bir bir üç bir dağılımı diyebiliriz.
Ohohoho.
Calyx bir kez daha smoke'tan yakaladı.
Mayer şimdi Ladder Room'dan kontrol ediyor ortayı. Bir hata geldi woxic'ten. Fazla ses, fazla rahat bir oyun. Mayer orada cezalandıran isim C T tarafında. Bir önce issa yakalamayı, yakalamaya çalıştı. Eneshan bu arada yine Palace'ın içerisinde. Rampadan girdiler. Çok ince bir headshot açısı vardı. Onu yakalayamadı Eneshan. Calyx. Eneshan'ın aksine kaçırmadı. Şimdi C T'ye doğru atılan bir flash. E, flash. Plant aldı. Eternal Fire biraz geri çekilebilirler.
dörde üç pozisyonda Sensei yavaş yavaş peeklemeye başladı. Birlikte hareket ediyorlar issa. Paz'ı vurunca Mayer takası aldı. Devam ediyor Mayer ama issa bu fight'ı kazanıyor.
Oh!
Son oyuncu Sensei, o da muhtemelen A P'sini korumaya çalışacak.
Mayer muhtemelen iki kere öldü diye bıraktı İsa'nın bir canı var.
Evet. Evet, bu arada Sensei Issa'yı vursa gönderdiler. XANTARES'in neydi? Pardon, Calyx'in neydi? Bench'e doğru gitti. Bu arada imor side'e indi. Mekten'le birlikte ilkini buldu. O esnada issa da Engin'i vurdu.
Oo.
beşe üç pozisyon. C dört kurulacak. Eternal Fire adına beklenen şekilde ilerledi round. Rahat bir şekilde B side kontrolünü aldılar.
Yalnız Sensei hala... Oh, özür diliyorum, tamam. xantares bu arada pası yakalamayı başardı. C T'de saklanıyordu Sensei. Onu imor yakalarken son kalan Eneshan'ı da yine bulan isim xantares oldu. Bir tarafına doğru net info'yu Kaptı şu an Eternal Fire. A'ya hızlı oyun geliyor yalnız Sangal'dan. Sensei peekleyecek şimdi. woxic'i yakalamayı başardı. imor bu arada Sensei'den mükemmel bir atış.
Oo!
İkinci oyuncuyu da aldı ama issa'nın bombasına gitti. Belki devamı gelecekti. Bu esnada merdiven tarafından aşağı atladılar.
Aa, deniyorlar, deniyorlar. Aa!
xantares çok hazırdı bu pozisyon için. Ve son oyuncuyu da görüp üç skorla birlikte bu eli de Eternal Fire tarafına getirdi xantares.
İnanılmaz.
Yani bir ona bir ona.
Yani zaten bakmadıkları için gayet rahat bir şekilde yani.
O o!
Orada Mayer! Smoke'tan <laughs> Şu anda Eternal Fire'ın seçtiği harita.
Yalan, yalan. <laughs>
Bunu da kazanırlarsa büyük finalde. Bu arada xantares kör olduğu esnada Enes'ini vurdu ama Paz takası almayı başarıyor.
O.
Avantaj Sangal'da. Yalnız Engin çok ciddi hasar aldı.
Yalnız
Mayer'in de canı yok.
issa'dan bir nade geliyor. Yakalarsa.
Geçmek zor olacak. Fikir değişti. Değişmemiş.
Evet, yok.
Değişmemiş o anda.
Mid'deler ve Connector oynuyorlar.
Ohoy!
Çok güzel bir atış Paz'dan. Biraz geri çekildi, saklanıyor. Sensei hala Palace bölgesini kontrol ediyor. Şu an B'deki oyuncular da burada A tarafına gelecek. Connector'a güzel döndü. Calyx arkada kısa tarafında bir oyuncuyu yakaladı. Jungle'da doğru, Jungle'a doğru atılmış bir molotov var. Şimdi site içinde Calyx bir oyuncuyu yakalarken aynı zamanda imor da Mayer'i yakalamayı başardı. Jungle'da artık Paz tek başına. Yani Paz o headshot'ı attı, oraya geçti. Sonra bir anda oradan geri çıktığında üç takım arkadaşını kaybetmiş bir şekilde buldu.
Evet. Yani mecburen Simon bitmesini bekleyecekti. Flash'la birlikte peeklediler ve ikiye dört pozisyonda Calyx.
Evet. Bir smoke.
Calyx'in Smoke'la birlikte short'ta hareketlilik var. Şimdi short'tan geçecekler. Önde imor var. on sekiz canı var. imor Mayer'e yakalandı. Devam etmek istiyorlar ama çok kötü pozisyonda kaldılar. Mayer devam ediyor. İkinciyi de vurdu. Tekrar peek var. Üçüncüyü ıskaladı. Pozisyonunu korumaya çalışıyor. Smoke'la kurtulacak Mayer. Bir tane de flash attı. Oradan kaçacak ama yakın noktada bir nade patlayınca otuz sekiz canı kaldı. Şu anda kişi avantajı Sangal'da, çok kötü olacak Sangal için.
Ki woxic çok yakına kadar girdi Enesan. Biraz erken atılmış bir spray söz konusu sanki ama infoyu almayı başardı bu sayede Sangal. Calyx şimdi Enesan'ı bulan isim oldu. C T'den destek geliyor. Ama o taraf çoktan kapatıldı. Yo, kapatılmamış. woxic Sensei'yi yakalayan isim ve üç ve bir ile issa da Paz'ı vurunca bir anda Eternal Fire eli kapattı diyebiliriz. Mayer A W P'sini saklamayı tercih edecektir.
Bakalım Mayer A W P'sini korumuştu önceki round'dan. O A W P ile bu round'da bir etkide bulunabilecek mi? woxic flash'ın at takım arkadaşları için A tarafında hareketlilik var. üç iki A taktiğini tekrarlıyorlar. ikiye bir takas oldu. Avantaj hala Eternal'da. Bu arada woxic kör oldu. Pozisyonunu kaybetti.
Molotov'unu hazırladı. Jungle'a doğru atmayı tercih etti. Woxic arkaya bakıyor. Calyx'ten bir flash C T'ye. İkinci flash da geldi. Sırf C dördü kurabilmek için takım arkadaşına rahatlık olsun diye Calyx flashlarını kullandı. Bu arada issa Engin'e, evet, Engin'e attığı headshot'tan sonra Sangal'ı iki kişi bırakıyor.
Oo. Gözümüzün önünde. <laughs>
Mayer'de A W P var. Muhtemelen bir kez daha A W P'yi korumaya çalışacaktır. Paz. Evet, Sensei bizim görmediğimiz noktada İsa'yı vurdu. Bu arada kalabalık bir şekilde B'yi deneyecekler diyecektim. imor Mayer'i vurunca B'ye girme fırsatı oluştu. Molotov geldi ama çoktan geçtiler. Calyx çok önemli bir kill aldı. Böylece B-side kontrolünü kazanmış oldu Eternal Fire. Umarsız geliyor Paz orada.
Yalnız o nasıl bir giriş?
Evet, çok umarsız geldi. Tahmin etmedi bence bir oyuncunun geçebileceğini. Ve XANTARES'in e, Buğra ya muhtemelen, yani neyse bir şey söylemeyelim şimdi Buğra'ya da ondan sonra Mo çıktı.
O... <laughs> Yine Calyx. <laughs>
Flashlar şimdi çıkacak. Bakalım Engin'i kontrol edecekler mi? Engin ilkini vurdu. Engin ikinciyi vuramadı. Hızlı yanıt verdiler.
Yalnız Mayer.
Mayer yardım ediyor. Hemen ardından Mayer bir tane daha vurdu.
Mayer bir tane daha aldı.
üçe iki pozisyondalar. Woxic ve imor geriye kalan isimler. Bakalım bu round'u kazanabilecek mi Eternal Fire?
Aa.
Paz backside'da pozisyonunu koruyor. Tam inerken woxic'i yakaladı.
Çok.
Sona kalan isim imor. ikiye tek pozisyonda. imor bakalım bu round'u kazanabilecek mi? B evden Enesan geliyor. Sensei.
Enesa'nın sesini almadı sanırım imor.
Evet, muhtemelen duymadı.
Ve arkasına bakmıyor, timing Enesa'ndan. Güzel reaksiyon. Ve on altı on dört.